Buyurun gelsin efendim yeni soru. İkinci dört harfli cevap. Kader, talih, şans. Bu anlamlarda Farsça kökenli bir sözcük istiyorum.
Baht.
Çok güzel. Tertemiz başlangıç. Geçen sefer ekmeği sormuştum değil mi size?
Evet, nan, evet onu sormuştum.
Nanı aziz. Çok uzaklara gitmiyorum. Buyurun. Hem yiyecek içecek, hem iyilik lütuf, hem de yararlanılan imkan. Bu anlamlara gelen bir sözcüktür. Daha çok yiyecek içecek.
Yemek.
Biraz daha böyle eski bir kelime, daha oturaklı bir kelime. Daha böyle hürmet edilen bir kelime.
Hiçbir fikrim yok. Harf almak istiyorum.
Yemek yemek. Ama bu nimet.
Au, nimet.
Gayet güzel. Tam aynı zamanda bir kadın ismi diyecektim ki gerek duymadınız maşallah.
Teşekkür
Buyurun gelsin yenisi efendim. Nasıl bir soru? Alaturka balkon diye sorduk bunu. Hani şu eski ahşap evler, şöyle sokağa doğru bir çıkıntısı vardır.
ederim. Bunu biliyorum ama
Neydi onun ismi?
harf almam gerekiyor.
Almayın, bulursunuz bunu.
Almamalıyım.
Nokta noktalı evler derler onlara zaten.
Pervaz demek istiyorum. O camla alakalı bir şey.
Pervaz değil, değil. Pervaz değil. O eski evler nokta noktalı evler. Nükhet Duru'nun bir şarkısı.
Yok, bulamayacağım.
Rastık çekerek mahmure.
Harf almak istiyorum.
Hadi yahu.
Kesinlikle.
Buyurun.
Hayır, bir tane daha harf almak istiyorum.
Yeter bence. Nokta noktalı evler. Balkon değil de onlar böyle. Gözünüzün önüne geldi değil mi?
Evet, evet, kesinlikle biliyorum. Hayır, bilmiyorum.
Bir dans türüne benziyor. İsmi.
Hayır, bilmiyorum. Bir tane daha harf almak istiyorum.
Buyurun. Yeter.
Cumba.
Cumba. 200 puan değerinde.
Ya tabii ki de. Bizim Bursa'nın ünlü mimarisi.
Değil mi? Bursalısınız siz yani.
Çok tabii ki de.
Ama işte bir anda insanın aklına gelmiyor.
Kesinlikle öyle.
Gözünüzle görüyorsunuz da ismi neydi akla gelmiyor.
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle.
Her şey yolunda bu arada.
Evet.
1400 puandayız. 9400 yapabilecek durumdayız. Evet, burada biraz takıldık ama süreyi harcamadık en azından.
Hı hı.
Sakin bir şekilde ilerleyebiliriz.
Kesinlikle.
Bu 6 harfli ilk cevabınızdır ve batı kökenli bir kelimedir. Yaygın kullanılıyor dilimizde, pek dert yaratmayacaktır. Bir yargıya varmak, değer vermek için başvurulan ilke, batı kökenli demiştim. Yani ben bunu pek değerli görmüyorum çünkü bu benim nokta noktama uymuyor. Benim nokta noktalarım biraz yüksektir.
Standart diyeceğim. Statü.
Bilmiyorum.
Siz ne yazık ki bizim nokta noktalarımıza uymuyorsunuz.
Kriter.
Olur mu?
Kriter.
Oldu bile. 2000 yaptı kasayı. Çok da güzel oldu.
Sürem birazcık. Süremde sıkıntı var mı?
Fazla oyalanmayalım.
Evet.
Bir sıkıntı yok ama fazla oyalanmayalım. Olur mu? Çünkü bu sorudan korkmuyorum.
Tamam.
Bence bunu yine aynı hızla cevaplarsınız siz. Buyurun 6 harfli cevapları bitirecek olan soruya. Diyor ki silahlı soygun yapan kimse hırsız değil.
Hırsız.
Hırsız illaki silahlı soygun yapacak diye bir şey yok.
Oh.
Yankesçi de hırsız. Bu silahlı soygun. Eller yukarı. Sen de kimsin? Maskeli. Maskeli kim? Eller yukarı.
Hiçbir fikrim yok.
Düşünün biraz. Kovboy filmlerini düşünün.
Eşkıya.
Eşkıya olur mu ya kovboy <laughs> filminde?
Hiçbir fikrim yok. Ay, harf alsaydım keşke.
Çorum'da geçen kovboy filmi mi var? Hayır. Yahu silahlı soygun. Kimler bankayı soydular?
Hırsız.
Hırsız değil. Kim?
Mafya.
Hayır, kovboy filmi demiştik. Kimler Haydutlar.
Bakmayacağım. Asla bilemezdim.